Kenan İmirzalıoğlu'nun partneri AFRA SARAÇOĞLU oldu. ATV'nin yapımcılığını Onur Güventam'ın üstlendiği OMG Pictures imzalı Abi dizisinin çekimleri Eylül ortasında başlıyor ve herkes şaşkınlık içerisinde. Çünkü AFRA SARAÇOĞLU televizyon dizilerine ara verdiğini söylemişti. Fakat son aldığımız bilgilere göre prensipte anlaştı ve Abi dizisine katıldı. Kenan İmirzalıoğlu ile partner oldu. Dizide Cerrah Doğan Hacıoğlu'na hayat verecek olan başrol oyuncusu Kenan İmirzalıoğlu'nun partneri avukat Çağla'ya kimin hayat vereceği merak içerisindeydi ve bugün gelen haberlere göre Çağla karakterine sevilen oyuncumuz AFRA SARAÇOĞLU hayat verecek. Tabii dizinin çekimleri başlar başlamaz sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.